Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, Kuşeyri Risalesinde bugünkü dersimiz ahlak, cud, seha olacaktır inşallah. Ahlak, cud, seha ne olduğu hususunda manalarını ifade ettikten sonra bu hususta Allah dostlarının yaklaşımlarından, Allah dostlarının sözlerinden inşallah sizlere bahsetmiş olacağız. Ahlak, Hak Teala buyurmuştur ki, Resulüm, şüphesiz sen çok büyük bir ahlak üzeresin. Ve inneke leala hulukin azim. Kalem suresinin 4. ayetinde geçiyor. Hazreti Enes radıyallahu anh Efendimiz de şöyle nakletmiş. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam müminlerin iman yönünden en faziletlisi kimdir diye soruldu. Resulullah Efendimiz ahlakı en güzel olandır buyurdu. Güzel ahlak insanın halini anlatan en faziletli bir şeydir. İnsanların cevherleri yani sıfat ve karakterleri onunla ortaya çıkar. İnsan yaratılış yönüyle perdeli ve saklı, ahlakıyla ise göz önündedir. Kattani Kuddisesi Ruhu şöyle demiş. Tasavvuf güzel ahlaktan ibarettir. Kim güzel ahlakta senden ilerideyse tasavvuf yolunda da senden ileridedir. Fudayl bin İyaz Kuddisesi Ruhu, bir kimse her işinde güzel davransa fakat kümesindeki bir tavuğa kötü davransa o kimse iyilerden değildir. Yani burada kastedilmek istenen hani güzel ahlak kıymetli dostlar, insana, hayvana, dost, düşman herkese güzel davranmaktır. Yani sadece insanlara tek değil veyahut da sadece hayvanlara tek değil, dosta da, düşmana da, hayvana da, insana da güzel davranmak, asıl güzel ahlak budur. Fudayl bin İyaz Kuddisesi Ruhu Hazretlerinde burada beyan etmek istediği aslında budur. Haris Muhasibi şöyle der Kuddisesi Ruhu. Şu üç şeyi kaybettik. Şu üç şeyi kaybettik. Edebi koruyarak güzel yüzle muameleyi, hakkını vererek güzel söz söylemeyi, vefa göstererek Allah için sevmeyi, biz bu üç şeyi kaybettik. Şah bin Şüca-i Kirmani Kuddise sirruhu şöyle demiştir. Güzel ahlakın alameti insanlara eziyet vermemek ve halkın yükünü çekmektir. Güzel ahlakın alameti insanlara eziyet vermemek ve halkın yükünü çekmektir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizler mallarınız ile insanların gönlünü kazanıp memnun edemezsiniz. Siz onlara güler yüz göstererek ve güzel ahlakla muamele ederek gönüllerine girip kendilerini memnun ediniz. Vehb Kuddise sirruhu şöyle demiş. Kim bir ahlakı 40 gün uygularsa Allah o ahlakı kulun bir tabiatı haline getirir. Yani kul artık onu devam ettirir. Hatim-i Asam Kuddise sirruhu, evet, nefsi hariç herkese musamaha ile davranmalıdır. Lokman Aleyhisselam oğluna şu nasihatte bulunuyor. Üç kimse şu üç durumda tanınır. Halim, yumuşak huylu kızgınlık anında. Yiğit kimse savaş anında. Hakiki kardeş ise ihtiyaç anında tanınır. Şöyle anlatılır. Abdullah Hayyat'ın kuddise sirruhu mecusi bir müşterisi vardı. Kendisine elbise dikerdi sürekli. Tabi bu mecusi ona sürekli sahte para verirdi. Geçersiz dirhemleri sürekli kendisine verirdi. Abdullah da onları bilerek alırdı. Bir gün Abdullah bir işi için dışarı gitti. Abdullah Hayyat kuddise sirruhu bir işinden ötürü dükkanda değildi. Mecusi diktirdiği elbiseyi almaya gelince dükkanda duran kişiye sahte paraları, sahte dirhemleri verdi. Çırak dirhemleri kabul etmedi. Olur mu? Bu dirhemler sahte diyerekten adama tekrar geri verdi. Bunun üzerine Mecusi sağlam dirhemlerden verdi ve eşyasını alıp geri döndü. Abdullah Hayyat Kuddise sirruhu dükkana geliyor. Ve Mecusi'nin elbisesinin nerede olduğunu çırağa sorunca çırak ise olayı baştan sona anlatıyor. Abdullah Hayyat Hazretleri, kötü yapmışsın. O benimle çalıştığı günden bu yana aynı şekilde sahte paraları getiriyordu. Ben de onun bu yaptığından sabrediyor, yaptığından dolayı ona sabrediyordum. Sahte dirhemlerle benden başka bir kimseyi kandırmasın diye onları alıp kuyuya atıyordum. Bu sebepten ötürü sen çok kötü bir iş yapmışsın diye çırağına bu sözleri sarf ediyor. Denilmiştir ki kıymetli dostlar, güzel ahlak, safta yanında duran kimseden dolayı halinde herhangi bir değişikliğin olmamasıdır. Mesela yanında zengin, fakir, alim, cahil, köylü, şehirli kim olursa olsun hepsine aynı sıcaklıkta davranmandır.
Bir diğer tabirimiz kıymetli dostlar, cud, seha, cömertlik. Allah Teala ayeti cellesinde şöyle buyuruyor. Onlar kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile başkasını kendilerine tercih ederler. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Cömert Allah'a yakın, cennete yakın, kullara yakın ve cehennemden uzaktır. Cimri ise Allah'tan uzak, cennetten uzak, insanlardan uzak ve cehenneme yakındır nauzubillah. Hiç şüphesiz cömert olan bir cahil Allahu Teala'ya cimri abidden daha sevimlidir. Cudun aslı kula hayır yolunda bolca mal harcamanın zor gelmemesidir. Sufilere göre seha cömertlikte birinci derecedir. Sonra cud gelir. Aslında ikisi de aynı mana. Fakat ilk etapta cömertlikte birinci derece sehadır, ikincisi cuddur, üçüncüsü ise isardır. Yani başkasını nefsine tercih etmendir. Kim diyor malının bir kısmını verir, bir kısmını kendisine saklarsa o seha sahibidir. Kim malının çoğunu verir, bir kısmını kendine saklarsa o cud sahibidir. Kim de diyor sıkıntıya katlanıp kendisine yetecek şeyde başkasını tercih ederse, kendisine yetecek malda başkasını tercih ederse, malının bir çoğunu başka kardeşinin ihtiyacını gidermek için tercih ederse, bu ise İsar sahibidir diyor. Şöyle anlatılır kıymetli dostlar. Menbiç halkından bir adam Medineli biriyle karşılaştı. Ona nerelisin diye sordu. O da Medineliyim dedi. Menbiçli zat, sizin Medine'den bize Hakem bin Abdülmuttalip rahmetullahi aleyh isminde biri geldi. Hepimizi zengin etti dedi. Medineli, ya bu nasıl olur? O size sırtında bir yün cübbesiyle gelmiş, bir fakirdi. Menbicli şöyle cevap veriyor. O bizi mal ile zengin etmedi. Fakat bize cömertliği öğretti. Herkes elindeki malı diğeriyle paylaştı. Hepimiz bu sayede zengin olduk. Şöyle anlatılır. Adamın biri borç almak için yakın bir arkadaşına gitti. Kapısını çaldı. Ev sahibi dışarı çıkıp niçin geldiğini sual edince o da 400 dirhem borcu olduğunu, bu sebepten ötürü kapınızı çaldığını söyledi. Ev sahibi içeri girerek 400 dirhem getirip verdi ve ağlayarak tekrar eve girdi. Bunu gören hanımı, ya madem borç vermek sana zor geliyordu, bir bahane bulup da onu geri gönderseydin ya. Adam şu cevabı veriyor. Çok manidar bir cevap kıymetli dostlar hakikaten. Ben verdiğim paraya değil, niçin kardeşimin halini araştırmayıp onu borç için kapımı çalmaya muhtaç ettiğime ağlıyorum diye cevap veriyor.
Anlatılır ki bir gün müminlerin emiri Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz ağladı. Kendisine niçin ağlıyorsun diye soranlara 7 gündür evime bir misafir gelmedi. Allah Teala'nın benim derecemi düşürmüş olmasından korkuyorum dedi. Rivayet edildiğine göre Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir hanenin zekatı içinde misafir için bir oda tahsis edilmesidir. Kıymetli dostlar, bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ahlak, cud, sehadan bahsettik. Bunların manalarını beyan etmeye gayret ettik ve bu hususta Allah dostlarının birkaç menkıbesini ve söylemiş oldukları sözleri inşallah anlatmaya gayret ettik. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'aha salavat.